Evet, programın bu bölümünde konut piyasasını ve KİPTAŞ projelerini konuşacağız sevgili seyirciler. Bir yayın konuğumuz var. KİPTAŞ Genel Müdürü Ali Kurt. Hoş geldiniz Sayın Kurt.
Hoş bulduk.
Efendim, bir süredir kura çekilişlerinden bahsediliyor. Gündemde bu var.
Evet.
Silivri dördüncü etap konutlarında hak sahipleri de belirlendi artık.
Evet.
E, durum nedir? E, artık e, daireler teslim edilmeye başlandı mı? Ne zaman başlanacak? Kişiler belirlendi mi? Bu konuyla ilgili aslında biraz ayrıntılı bilgi alalım sizden. Ön bilgi. Nerede yapıldı bu son proje? Nasıl bir projeden bahsediyoruz?
Ee, teşekkür ediyorum öncelikle. Silivri dördüncü Etap Sosyal Konut Projemizi Haziran ayının başında başkanımızın katılımıyla vatandaşlarımıza duyurduk. on üç Haziran'da temelini attık. Geçtiğimiz haftada kurallarını çektik. bin üç yüz doksan altı tane bağımsız birimden oluşan bir proje. Oldukça yoğun bir talep oldu. Bu bize tabii bir moral ve motivasyon oldu. Keyifli bir süreç yaşıyoruz. Hak sahiplerimizi belirledik. Bugünlerde genel müdürlük binamızda şu anda hak sahiplerimizin sözleşme süreçlerini yürütüyoruz. Ee, biz burada birçok ilki gerçekleştirdik açıkçası bu projemizde. Hep sosyal konut deyince tip projeler akla geliyordu. Biz burada konsept bir proje tasar, özel bir proje tasarladık. Ortak alanlarıyla, daire içi kullanım alanlarıyla farklı bir proje, bir tasarım projesi oluşturduk açıkçası. Dedik ki sosyal konutta oturan insanlar da e, diğer insanlardan farklı bir yaşam alanı olmamalı dedik. Özellikle ortak alanlara da özel çalıştık. Her dairemize ayrı beşer metrekarelik balkonlar yaptık. KİPTAŞ daha önce de projelerinde balkonlar var ama tip projelerde bu birazcık balkonlar içeri gömülü olduğu için çok farkında değildi. Bu ilkeleri belirleyerek ve en önemli ilkelerimizden ve hedeflerimizden biri olarak da biz vatandaşlarımıza asgari ücretin altında sabit taksit seçeneğiyle konut sunacağız diye bir yola çıktık. iki bin on dokuzun dokuzuncu onuncu ayında. Tasarım projelerimizi bu yılın başında tamamladık ve Haziran'ın on üçünde temel attık ve ciddi bir yoğun talep aldık açıkçası.
Hı hı. Ne kadar sürecek projenin tamamlanması?
E, projenin tamamlanması, sözleşmeler imzalan, temeli attık. Şu an aslında şantiyelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor ama sözleşme imzalandıktan yirmi dört ay sonra dairelerimizi teslim etmeyi hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bir, bir iki ay daha öne çekebiliriz bu süreyi. E, birçok teknik e, sürece bağlı bu tabii biliyorsunuz. Temmuz ayının ortası gibi sözleşme imzalamalarımızın tamamlanacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, peki e, kaç kişiye daire teslim edilecek? Yani kaç kişilikti bu proje? Kura çekilişine kaç kişi katıldı? E, talepler ne yöndeydi aslında? Biraz da e, piyasanın halini e, anlayabilmek adına aslında, anlayabilmek için.
Şimdi biz şöyle bir şey yaptık Ebru Hanım. Ee, göreve geldiğimiz günden bugüne farklı bir süreç yönettik. Bir kere çok şeffaf olduk. Müzayedeler yaptık. Üç kere müzayede yaptık KİPTAŞ tarihinde ilk kez. Bu vatandaşın, özellikle gayrimenkulle ilgilenen vatandaşın çok dikkatini çekti. Şirkete karşı bir bakış açısı değişti. Daha sonra elimizdeki stoklara bir kampanyaya çıktık ve burada da dedik ki riskli yapı sahiplerine öncelik vereceğiz. Burada da bir sosyal farkındalık vardı. Bu vatandaşın tamamen bize Ciddi bir güvenini oluşturdu. Projemizde yap-, başlamadan önce bir ankete çıktık. on dört bin kişinin katıldı. Bu anket sonucu bazı kriterlerimizi, başvuru kriterlerimizi verdik. Üç tane temel kriterimiz var. İstanbul'da ikamet edecek vatandaşımız, üzerine ev olmayacak ve daha önce Kiptaş'tan proje, herhangi bir KİPTAŞ projesinden faydalanmamış olacak. bin üç yüz doksan altı konuta kırk bin üç yüz doksan iki tane başvuru geldi. Silivri ilçesindeki bir projedeki en yüksek başvuru. Yani bu çok ciddi bir başvuru. Silivri biraz tabii İstanbul'un çeperi bir yer gibi görünüyor. Aslında çok güzel bir ilçemiz. Hı hı. Bu biraz daha hani merkezde olsa bu rakam çok çok daha farklı, e, sayılara ulaşacağını öngörüyorduk.
Yani şehir merkezine uzaklığına baktığımız zaman çok yüksek bir sayıdan bahsediyoruz.
E, yani bu çok kolayla kırılabilecek bir sayı olduğunu düşünmüyoruz biz. Bunun sebebi bir, şirkete olan güven. Çünkü çok açık ve şeffaf bir süreç yönettik. İki, ödeme planımız çok avantajlı. Biz şu anda vatandaşlarımızı borçlandırırken sıfır altmış bir oranlara kadar indik. Bu
Şimdi son yapılan faiz indirimiyle sıfır binalarda sıfır altmış dört, sizinki sıfır altmış bire kadar
şu an bizde sıfır altmış bir. Biz zaten o faiz indiriminden önce finans kuruluşlarıyla özel anlaşmalar imzalamıştık.
öncesinde.
Biz tamamen işimizin sürecine göre bir ödeme planına göre bankalarla ve finans kuruluşlarıyla özel anlaşmalar imzalamıştık. Biz sıfır altmış dördü zaten bundan yaklaşık bir ay önce bankalarla imzalamıştık. Bu faiz düşürümü tabii bizi de pozitif etkiledi. Orada da bankalarla yaptığımız, e, görüşmelerle bunu bir tık daha iyileştirdik. Çünkü biz orada farklı bir alternatif bir model sunuyoruz. Biz burada karlılığımızı ön planda tutmayıp burada mümkün mertebe vatandaşı, borçlanacak vatandaşımıza finans maliyetini minimum yansıtma hedefiyle yola çıktık. Şu anda da sıfır altmış birden finans seçeneği sunuyoruz ve bu şu an Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en düşük faiz oranı diyebiliriz.
Sosyal konut projeleri biraz sanki şehir merkezine uzak gibi. Bunun sebebi nedir? Yani şehir merkezine yakın projelerde olacak mı ilerleyen zamanlarda ya da hep daha çok e, çevresi dediniz ya, çevreleyen bir kısım Silivri'de.
Evet.
Öyle yerlerde mi olacak devamında?
Şimdi bunun en büyük sebebi inşaatın iki tane temel kalemi var. Bir arsa maliyeti, iki inşaat maliyeti. İnşaat maliyeti hemen hemen her projede aynı. Oraya koyduğunuz ar-, e, ürünlerin biraz kalitesi veya standardıyla değişiyor bu fiyatlar. Ama arsa maliyeti şehir merkezinde arsaların üretimi zor olduğu için, az olduğu için maalesef maliyetleri olumsuz etkiliyor. Yani fiyatlar yüksek çıkıyor. Biz şu anda arsa üretim çalışmalarımıza hızlıca devam ediyoruz. Şehir merkezlerinde de sosyal konut yapmak. Proje üretebiliriz, sorun yok ama burada ürettiğimiz projenin ödenebilir şartlarda olması çok önemli. Yani daha alt se-, e, ekonomik seviyesi olan vatandaşlarımıza hitap edecek bir ödeme planı için biz çabalıyoruz. Yoksa proje üretmek bizim için zor bir şey değil. Hı hı. Onun için arsa üretimi burada çok önemli. Şehir merkezlerinde ma-, maalesef arsa üretimi zor olduğu için maliyetlere yansıyor. Şehir çeperlerinde tabii ki bu biraz daha düşük. Ama bununla ilgili de çok ciddi bir, e, KİPTAŞ olarak çalışmalarımız var. E, bunu da yakın zamanda sonuçlanınca vatandaşlarımıza paylaşacağız.
Peki bu son projedeki evlerin durumu nedir? Kaç artı kaç? Yani metrekaresi nedir?
Üç tip. Hı hı.
Fiyatları nedir? Ve aynı zamanda yine şöyle bir konut piyasasına bakacak olursak, bu sektöre bakacak olursak Oradaki durum nedir? Son yine faiz indirimiyle birlikte bir hareketlenme yaşandı mı? Ya da fiyatlarda yükselme olduğu söyleniyor.
Evet.
Ve piyasanın durumunu sizden dinlersek.
Şimdi şöyle, evet, bir kere hükümetin faize ilişkin yaptığı girişimi biz çok olumlu görüyoruz. Fakat burada e, bazı e, üretici firmaların bunu fiyat artışıyla sistemi zora sokacak e, bazı girişimleri var. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Bizim de stoğumuzda konutlar var. Biz hiçbir şekilde liste fiyatlarımızda bir artışa gitmedik. Çünkü bu sürdürülebilir bir şey değil. İki gün sonra bu elimizdeki stoğun bir kısmını pahalı sattıktan sonra geri kalanı ucuza satma ihtimalimiz yok. Bizim Silivri'de üç tip daire tipi, e, daire tipi sunduk vatandaşlarımıza. Bir açık mutfak iki artı bir, kapalı mutfak iki artı bir, bir de kapalı mutfak üç artı bir. Dairelerimizin en düşük fiyatı iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz liradan başlıyor. En pahalı dairemiz de üç yüz beş bin lira. Ve burada en önemli şeylerden biri Ebru Hanım, yüz yirmi ay sabit taksit seçeneği sunuyoruz. Herhangi bir ara ödeme yok. Gizli finans yok. Yani vatandaş bugün ne ödüyorsa onuncu yılın sonunda da kesinlikle olmayacak.
Taksitlerde bir yükselme olmayacak.
Bu çok önemli bir şey. Bizim en yüksek taksidimiz bile bu enflasyonist ortamda asgari ücret ne kadar az artarsa artsın maksimum bir yıl sonra ve iki yıl sonra asgari ücretin altına düşecek. Şu an asgari ücretin altında sabit taksit seçenekleri sunuyoruz. Bu da önemli bir farkındalık diye düşünüyorum. Ee, ve projemiz standart bir sosyal konut projesi değil. Mimarisiyle, ortak alanlarıyla, tasarımıyla çok farklı bir proje sunduk. O yüzden de sosyal konutta standartları değiştiriyoruz diye iddialı bir söylemle girdik.
Evet, peki e, bu projede öncelik verilen kimler vardı?
E, genelde tüm sosyal konut projelerimizde, Kiptaş'ta da diğer kamu kurumlarında şehit aileleri ve engelli vatandaşlarımız hep ayrıcalıklı e, kategoride değerlendiriyordu. Biz bu süreçte, pandemi sürecinde canla başla çalışan sağlık çalışanlarımız için de bir farkındalık yaratmak için sağlık çalışanlarımızı da ayrıcalıklı grup kategorisine aldık. Burada da amacımız şuydu, çok talep geleceğini öngörmüştük yaptığımız anketlerde. Fakat dedik ki hani sağlık çalışanlarımıza bir kota koyalım, ayıralım ki orada biraz daha çıkma olasılığı yüksek olsun. Ama orada olağanüstü bir talep oldu. Tam altmış beş kat fazla talep oldu. Buradan da şu sonuca varıyoruz. Biz bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz bu bilgilerimizi. Bir kere İstanbul'da ciddi bir sosyal konut açığı var. Bu talep bunu gösteriyor. İki, sağlık çalışanlarımızın çok ciddi bir şekilde sosyal konut ihtiyacı var. Sağlık çalışanlarımızdan kastımız e, özel veya kamu sağlık kurumlarında S G K kaydı olan hasta bakıcısı, hemşiresi, e, ambulans şoförü, doktoru, tüm e, şeyi yapıyı kapsam, tüm sağlık emekçilerini kapsama aldık ve olağanüstü bir talep.
Tüm sağlık emekçileri.
Biz diyoruz ki finans kuruluşlarına ve sektör temsilcilerine bu talebi göz önünde bulundurup siz de elinizdeki stokları veya yeni projelerinizde hem sağlık çalışanlarımıza hem sosyal konut ihtiyacı olan vatandaşlarımıza alternatif modellerle piyasaya ürün arz edin diyoruz.
Evet, peki sizin projeleriniz devam edecek mi? Yani yine e, <laughs> öyle mi?
Kesinlikle edecek. <laughs>
Şimdi bir açık var dediniz. O açığı kapatmak için neler var planınızda?
Ee, şöyle, bizim ilk etapta şu anda bir iki tane arsa üretim çalışmasını sonuçlandırmak üzere olduğumuz e, projelerimiz var. İşte orada maliyetle ilgili vatandaşa minimum maliyeti yansıtmak için biraz e, çabamız var.
Ayrıca kentsel dönüşüm projelerimiz var. Sahadayız. Ee, buradan da özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Biz sahada olduğumuz bölgelerde çok yıllardır kangren olmuş e, sorunlara net, somut, gerçekçi, hayal satmadan çözüm önerileri üretiyoruz. İstanbul'un önceliği deprem diyoruz ve bu yüzden de dönüşüm amaçlı projelerimize de çok ağırlık veriyoruz. Uzun süredir de sahadayız. Belli bölgelerde belli bir anlaşma oranına da vardık. Burada tabii vatandaşlarımıza şöyle bir seslenişte bulunmak istiyorum. Bize güvenin ve bizi iyi anlayın. Biz gerçekten hayal satmıyoruz. Yapılabilir, mevcutta yapılabilir ve en avantajlı, yani vatandaş lehine olabilecek en avantajlı sistemde bir model geliştiriyoruz. Girdiğimiz tüm bölgelerde ki hızlı bir çözüm alalım. Bir kentsel dönüşüm projesinin çabuk sonuçlanması tamamen vatandaşın uzlaşma performansıyla alakalı bir şey. Biz bunu yapabilecek ender kurumlardan biriyiz. Bununla ilgili de çok ciddi çalışmalarımız var.
Peki ev alacak, daire alacak e, yurttaşlar için bir tavsiyeniz olur mu sizin? Yani kentsel dönüşümden bahsediyorsunuz. Ee, <clears throat> yeni düzenlenecek olan e, şehirler, e, affedersiniz ilçelerde örneğin İstanbul için konuşacak olursak e, nereleri tavsiye edersiniz? Ne gibi tavsiyeleriniz olur? E, kentsel dönüşüme giren semtler mesela nereler? Nerelere yönlenmeleri konusunda yardımcı olabilirsiniz?
Yani şunu tavsiye ediyorum bir kere vatandaşımıza, resmi kurumlarla tüm işlemlerini gerçekleştirsinler. Bu arada böyle bazı illegal olaylar olabiliyor. Tapusu olmayan daireye girmesinler. Aldıkları daire bir daha mal alıyorlar, ürün alıyorlar. Bunun gerçekten imar mevzuatına uygun mu, yapı kalitesi iyi mi? Bunu rahatlıkla belediyelerden, ilgili kuruluşlardan araştırarak edinebilir.
Hı hı.
Bunu, bu çok önemli. Ondan sonra da tabii ki ihtiyaçlarına göre, yani bir gayrimenkul, yani konutu artık bir yatırım aracı olarak değil, bir ihtiyaç aracı olarak kullanmamız gerekiyor. Çünkü bu yatırım aracı olarak girerse vatandaşlarımız yakın zamanda bazı mağduriyetlere karşı karşıya kalabilirler. Ben direkt ihtiyaç olarak, yani ihtiyaç ürünü olarak kullanmalarını öneriyorum.
Yatırımda ne gibi bir e, soruna karşılaşırlar?
Yani bu
Yani bu henüz tamamlanmamış projelerden bahsediyorsunuz.
Yok, genel yani bazıları şey, şu an mesela faiz indiriminden de şey yaparak daireleri alıp hani ileride daha yükseğe satarız diye böyle girişen vatandaşlarımız oluyor.
Hı hı.
Bu da sistemi ve sektörü tıkayan bir şey aslında. Çünkü düşünün, bir yüz, yüz konutluk bir projenin altmış tane kişi sadece yatırım için alıyor. Proje bitince bu altmışın altmışı da aynı anda satışa çıktığında bu sefer bir arz fazlası olacak ve oradaki fiyatlar farklı bir boyuta gidecek. Bu da sistemi tıkayacak.
Hı hı.
Buna dikkat etmesi gerektiğini hem bu sektör temsilcilerinin, yani bu işi düzenleyenlerin, hem de vatandaşlarımızın buna dikkat etmesi gerekiyor. Yani tamam, finans çok, devlet bir müdahale yaptı, çok ciddi bir avantajlı finans seçeneği sundu. Ama üreticinin de bunu pozitif desteklemesi gerekiyor. Aksi takdirde aşırı bir pahalılık bu malzeme ve tedarikten pahalı, pahalılığa sebep verecek ve ürünleri üretmemizde maliyetlerimizi arttıracak. Buna dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum herkesin.
Evet, peki bu pandemi süreci e, nasıl etkiledi konut sektörünü. Yani aslında tüm sektörleri etkiledi ve durma noktasına getirdi diyebiliriz.
Gayrimenkulü, evet.
Konut piyasası nasıl etkilendi pandemi sürecinden? Yine bu faiz indirimiyle birlikte bir canlanma oldu mu? Şu, şu anki durum ne aslında?
Faiz indirimiyle ilgili net bir şekilde bir olumlu hareket var. Pandemi sürecinde biz açıkçası çok olağanüstü olumsuz etkilenmedik KİPTAŞ olarak. Sebebi de dediğim gibi çok şeffaf bir süreç yönettik. Bizim stoklarımızda pandeminin ilk günü, yasakların ilk başladığı günlerde Mart ayında çok yoğun bir taleple biz bu işte iki yüz yetmiş iki konut kampanyamızın birçoğunu hemen bitirdik. Bunun sebebi güven. Gayrimenkule yatırım yapacak veya ihtiyaç sahibi olan vatandaşlar için en önemli şey güven. Eğer bu güveni teşkil ederseniz, vatandaşa sağlarsanız kesinlikle talep olumlu oluyor. Faizlerin indirimi kesinlikle sektöre alım anlamı. Çünkü insanların ihtiyacı var. Paranın maliyeti düşük olduğu için, finans maliyeti düşük olduğu için talep yapıyorlar. Ama burada işte bu fiyat artışlarının aşırı olmaması gerekiyor. Tabii ki herkesin bir maliyetinde bir finans maliyeti ekleyecekler ama biraz talebe göre fiyat artarsa bu çok sürdürülebilir bir şey değil ve bu çok tehlikeli bir şey. Yani sektör için tehlikeli bir şey. Hı hı. Bir projeyi yüz elli liraya sattıktan sonra geri kalan elinizde kalanı yüz liraya satamazsınız. Satarsanız ilk alıcıya haksızlık etmiş olursunuz. Elinizde kalırsa o siteyi canlandıramıyorsunuz. Elinizde boş bir stok oluyor. Bu sefer ne olacak? Yaşam alanı ölü bir yaşam alanı oluyor. Çok riskli bir şey. Yani orada biraz dikkat etmesi gerekiyor sektör temsilcilerinin açıkçası.
Evet, peki. Ee, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
KİPTAŞ Genel Müdürü Ali Kurt yayın konuğumuzdu sevgili seyirciler. Hem konut piyasasını hem de Kiptaş'ın son projesini konuştuk ayrıntılı bir şekilde.